Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz eş sesli yani sesteş sözcükler. Sesteş sözcük ne demek? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcükler sesteş sözcüklerdir. Örnek olarak baktığımızda yaz aylarında bu ilçe nüfusu artar. Öğretmenin söylediklerini deftere yaz ki unutmayasın. Bu iki cümlede yaz kelimeleri yazılışları aynı ancak anlamları farklıdır. Birincide mevsim, ikincide ise emir kipi yaz şeklindedir. Yazılışları aynı, anlamları farklı bu şekildeki sözcüklere sesteş sözcükler diyoruz. Yaş elbiseleri balkona astı. Arka koltukta 5 yaşında bir çocuk vardı. Yaş elbiseleri derken ıslak anlamında 5 yaşında çocuk bir insanın yaşını belirtiyor. Yazılışları aynı, anlamları farklı sözcükler sesteş sözcükler oluyor. Adamın sol eli kapıya sıkıştı. Sol ve solmak sesteşi var. Kıyı kasabasında yaşadığı için balıkçılıkla uğraşıyordu. Kıyının sesteşi yok. Tuttuğu dal elinde kalmış, çocuk suya düşmüştü. Dal ve dalmak eş seslisi var. Süt şişesinin kapağını açtı. Sütün eş seslisi yok. Bu saç modeli sana yakışmış. Saç ve saçmak eş seslisi var. Acı günler geride kaldı. Normalde acı sözcüğü acı biber ve acı çekmek anlamındaki acı şeklinde kullanılırsa eş sesli olur. Ancak buradaki mecaz kullanımıyla eş ses olmaz. Sabah bir kupa süt içtim. Kupa bardak anlamındaki kupa ve maçlarda kazanılan kupa şeklinde düşündüğümüzde eş seslisi var. Yaralıya ARH pozitif kan lazımmış. Kan ve kanmak eş seslisi var. Aşağıdaki cümlelerde geçen ve sesteşi olan sözcüklerin altını çiziniz. Yol boyunca Hasan'la hiç konuşmadık. Yol sesteş olan bir sözcük. Yolmak diğer anlamı. Aniden başlayan dolu trafiği felç etti. Dolu ve dolmak. Bu yıl Kurban Bayramı'nda 2 koç kestik. Yıl ve yılmak. Dışarıdan 3 el silah sesi duyuldu. El bir normal bildiğimiz el, bir de yabancı anlamındaki el. Yaz aylarında dil öğrenerek değerlendirmek istiyorum. Dil, ağzımızdaki dil, konuşulan dil şeklinde. Büşra söyle bakalım bugün kaç soru çözdün cümlesinde ise kaç sözcüğü eş seslidir. Kaçmak ve kaç soru kipi şeklinde. Aşağıda verilen kelimeler sesteş olabilecek şekilde iki farklı cümlede kullanınız. Bunları kendimiz kullanabiliriz. Saf sözcüğü bir saf madde, ham madde şeklinde. Bir de bir safa geçmek, yani bir tarafa geçmek anlamında kullanılabilir. Kar sözcüğü bildiğimiz kar ve karıştırmak anlamındaki kar şeklinde kullanılabilir. Kara sözcüğü toprak anlamındaki kara ve siyah anlamındaki kara olarak kullanılabilir. Ak sözcüğü beyaz ve akmak şeklinde kullanılabilir. Yıl sözcüğü sene ve yılmak anlamında kullanılabilir. Gül sözcüğü bitki olan gül ve gülmek olan şeklinde kullanılabilir. Tez sözcüğü çabukluk anlamındaki tez ve belli bir öğretimin sonunda verilen tez anlamındaki, ödev anlamındaki tez şeklinde kullanılabilir. Bez, bezmek ve normal bez şeklinde kullanılabilir. Ek sözcüğümüz ekmek ve yani ekmek derken yediğimiz ekmek değil, bir şeyi saçmak, ekmek anlamındaki fiil olarak kullanılabildiği gibi sözcükte ek anlamında da kullanılabilir. Birkaç tane de örnek soru çözelim. Şiirdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur diyoruz. Taş, taşmak sesteşi var. İç, içmek sesteşi var. Arı, bir de uçan arı, bir de ham madde, saf anlamındaki arı olduğu için sesteşi var. Ama yok kelimesinin sesteşi yok. Cevap Denizli arkadaşlar. Numaralandırılmış cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi eş sesli değildir? Kara eş seslisi var. Canlı eş seslisi yok. Dolu eş seslisi var. Parti bir siyasi parti, bir de doğum günü partisi şeklinde kullandığımızda eş seslisi oluyor. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. Pas sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde testere pas bağlamış cümlesindekiyle sesteştir? A. Demirlerden pas dökülüyor. Aynı anlamda kullanılmış. B. Yaşlı demirci önce bıçağın pasını silmiş. Aynı anlamda kullanılmış. Ceyhan defans oyuncusu kalecisine pas attı derken buradaki küflenmek anlamındaki pas olmadığı için sesteş oluyor. Cevap Ceyhan. Aynı kavram alanına giren sözcükler. Aynı kavram alanına giren sözcük demek, ortak veya benzer iş için kullanılan sözcükler demektir. Fakat bu sözcükler farklı anlamlar taşırlar. Kelimeler benzer işler için kullanılabilir. Ancak bunların bu şekilde kullanılması aynı anlama geldiğini anlamına gelmez. Anlamını çıkarmamalıyız. Benzer işler için kullanılır fakat anlamları farklıdır. Mesela sandalye, sıra, koltuk, tabure, iskemle. Yani hepsi oturma için kullanılabilir ama kimisinin mesela sırtımızı dayayacak yeri vardır, kimisinin yoktur. Onun için farklıdır. Sadece kavram alanı olarak aynı kavram alanına girmektedirler.
Burada raket görüyoruz. Raket görünce aklımıza ne geliyor? Aynı kavram alanına girebilecek sözcükler. Pimpon, tenis masası, file, servis gelebilir. Tabii buna benzer daha başka şeyler de aklımıza gelebilir. Su şişesi, yani su konulan şeyler, bidon, sürahi, kova, damacana şeklinde. Işık veren şeyler olarak kullandığımızda gaz lambası, fener, avize, floresan. Taşıma için kullanılan torba, çanta, bavul, çıkın şeklinde aynı kavram alanına girebilir. Burada mesela birincisi diyelim ki balıklar olsun. Belki birinci de balıklardır burada. Evet, palamut, hamsi, istavrit, levrek balıkları belirtiyor. İkincisi mevsimler olabilir. Mevsimlerle ilgili kavramlar. Ay, yıl, mevsim, gün. Üçüncüsü de hayvanlarla ilgili ama hangi hayvanlar? Kanatlı hayvanlarla ilgili kavramlar. Gagalı hayvanlar da denilebilir. Dördüncüsü ise bitkilerle ilgili kavramlar oluyor. Yani bunlar ne demek? Aynı kavram alanına giren sözcükler demek. Yukarıdaki cümlelere göre şilte kullanım amacı bakımından aşağıdakilerden hangisine benzer? Çocuğu şilteye yatırdı, üzerine kalın bir battaniye attı. Geceyi şiltede uyuyarak geçirdim. Bu yüzden her tarafım ağrıyor. Yani bu iki cümleye baktığımızda şilte neye benziyor? Yatılan, üzerinde yatılan, oturulan bir şeye benziyor. Yani şıklara baktığımızda Adana merdiven, Bursa yatak, Ceyhan bagaj, Denizli nevresim. Üzerinde yatılan, oturulan bir şey, sadece burada yatak var. Onun için cevap Bursa'dır arkadaşlar. Konumuz da burada böylece bitmiş oluyor. Hepinize başarılar diliyorum.